Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda bir olasılık sorusu çözeceğiz. Soru integral ile birleştirilmiş tatlı bir soru olmuş. Sizler bir videoyu durdurun, bir kendiniz çözmeye çalışın. Ondan sonra yorumu dinleyin. A ve B birbirinden farklı asal rakamlar ve A küçüktür B olmak üzere A'dan B'ye integral x dx integralinin sonucunun tam sayı olma olasılığı kaçtır? Tam sayı olma olasılığı. Bu integralin tam sayı olma olasılığını soruyor. Şimdi ne yapabilirim? Bir defa soruyu çözdürecek bilgi zaten yukarıda verilmiş. Yani A ve B birbirinden farklı asal rakam. Bir defa asal rakamlarımız hangileri? 2, 3, 5, 7. Başka var mı? Yok. 4 tane asal rakamımız var. Şimdi ve birbirinden farklıysa A ve B, bir de A küçüktür B eşitliği verilmiş. O zaman bu durumda A küçüktür B ise şöyle gösterelim. A küçüktür B ise A2 iken ihtimalleri yazıyorum. A2 iken B 3 olabilir. 2 iken ya da şöyle söyleyeyim. 2 iken burası 3 olabilir. 5 olabilir. 7 olabilir. Başka olabilir mi? Yok. A 3 iken B 3 olamaz. 5 olabilir. 7 olabilir. A 5 iken B yalnız 7 olabilir. Tüm durumları şu an yazıyorum. Tüm durum. Burada 3 durum var. Burada 2 durum var. Burada 1 durum var. Demek ki tüm durum 6'dır. Tüm durum 6. Şimdi istenen durum ne? İstenen durum bu integral sonucunun tam sayı olma olasılığı. Peki bu integrali nasıl alıyorduk? Basit bir integraldir. X kare bölü 2. Sınırlar A'dan B'ye. B kare eksi B kare bölü 2. Şöyle göstereyim. B kare bölü 2 eksi A kare bölü 2. Bunu da 1 bölü 2 parantezine alırsam hatta B eksi A çarpı B artı A bölü 2 diye yazayım. Tamam. Bu ifadenin tam sayı olmasını istiyor. Şimdi A ve B'ye değerler vererek istenen durumları yazacağım. İstenen durum diyelim. Nedir istenen durum? Bu B eksi A çarpı B artı A bölü 2'nin tam sayı olması. Şimdi buna mesela A'ya ne diyelim? Bir defa şuranın 2'ye bölündükten sonra tam sayı olması için bu bir çift sayı olması lazım değil mi? Yani şuraya mesela B artı A'yı topladığım zaman çift sayı olması lazım ki böldüğüm zaman bir tam sayı elde edebileyim. Burası bir tam sayıdır diyor. Şimdi bu şartlar altında o zaman demek ki mesela A'ya 2 diyebilir miyim? A'ya 2 diyemem. Mesela A'ya 2 dediğim herhangi bir durumda B'ye tek sayı vereceğim. Çünkü 3, 5, 7'den birini verebiliyorum. Dolayısıyla tek artı mesela buraya 2 dediğimde buraya herhangi bir tek sayı verdiğim zaman burası direkt tek sayı olacağı için yine burada mesela burası 2 dediğim zaman burası 7 olabilir, 3 olabilir. Yine herhangi bir sayı ekleyeceğim zaman yine tek sayı olacağı için böldüğüm zaman tek sayı tam sayı elde etmiyorum. O yüzden A'ya en küçük 3 verebilirim. A, B diyelim. Bu durumda A'ya 3 verebilirim. 3 verebilirken ne diyebilirim? B'ye 5 verebilirim. Başka 7 verebilirim. Bir de A'ya mesela 5 veriyorken B'ye 7 verebilirim. Mesela bunları bir deneyelim. Bakın 3 verirken 5 eksi 5 eksi mesela 3 dedim çarpı 5 artı 3 bölü 2. Bakın 2 çarpı 8 bölü 2'den burası 8. Demek ki bu sağlıyor. 7'yi de deneyelim. 7 eksi 3 çarpı 7 artı 3 bölü 2. Burası da 4 çarpı işte 10 bölü 2'den 20 yapar. Bakın 7 için de sağladı. 5 7 için deneyelim. B'ye 7 diyorum. A'ya 5 diyorum. Çarptım. İşte ne yapar? 7 artı 5. 2 çarpı 12 bölü 2'den burası da 12 yapar. Bakın yine tam sayı yaptı. Başka ihtimal var mı? Yok. Yani buradan da 3 durum gelir. İstenen durum. Olasılığımız neydi? P eşittir İstenen bölü tüm durum diyorduk. Burası da 3 bölü 6'dan 1 bölü 2'dir. Yani demek ki asal rakamlardan A küçük B iken bu integrali hesaplarsanız bunun tam sayı olma olasılığı %50'dir. Bu da böyle tatlı bir soruydu. Bir başka güzel sorularda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.